E, yürüyüşten bahsediyordunuz. Birazcık da son bölümü beslenme ve yürüyüşe ayıralım. Çünkü e, bir takım şeyleri doğru yapıyor olursak eğer aslında hiç hasta olmamak da mümkün. Belki de hayatı oradan bakmak lazım. Yani hasta olduktan sonra tabii çözümü arayacağız ama hiç olmamanın yollarına da bakmak daha hayırlı bir yaklaşım olmaz mı?
Hocam hiç hasta olmamak mümkün. Yani bizim dedelerimize, nenelerimize, büyüklerimize baktığınız zaman hiç hasta olmamak mümkün.
Ha, evet.
Ha, ufak tefek şikayetler olur mu? Olur. O, şimdi yaşla ilgili, e, postürle ilgili e, tabii ki e, metal bile e, yıpranıp yorgunlaşıyorsa e, bizim eklemlerimiz, belimiz, postürümüz, kaslarımız tabii ki yıpranır. Ama e, sağlıklı bir yaşlılıkta e, hayatımızın son nefesine kadar bütün kendi ihtiyaçlarımızı ve başkalarının ihtiyaçlarını görebilecek şekilde yaşayabiliriz. İnsan vücudu buna göre programlanmış, genetik almıştır. Şimdi ama size görevler düşüyor burada.
Evet.
E, görevlerimiz nedir? E tabii ki beslenme ve egzersiz şu anda herkesin yapabileceği iş olduğu için söylüyorum.
Doğru.
Genetiğinizi değiştiremezsiniz ama genetiğinin sizin değiştirmenize de izin vermeyebilirsiniz. Yani bu hastalık çıkacaksa siz bunun önlemini alabilirsiniz. Nedir bu? Bu yürüyüş dediğimiz şey çok önemli. Siz de söylediniz. Şimdi kaslarımızın bir ha- hafızası vardır. Kaslarımızın hafızası şudur. Siz her gün biyo, biyoritminizi ayarlarsanız, yani belirli saatlerde belirli bir hareketi vücudunuza yedirirseniz, kelimenin tam anlamıyla, yani içselleştirirseniz, o kaslar her gün o hareketi yapmak için sizi zaten zorlayacaktır ve isteyecektir.
Evet. Hı. Hı. Aynı saat diyorsunuz.
Tabii hep aynı saat. Yani ben onu her zaman söylüyorum. Vücudun ritmini yakalamanız gerekir. Aynı saatlerde. E tabii beş dakika ileri beş dakika geri olabilir.
Tabii.
Şimdi o disiplininizi günde yirmi dört saatin kırk beş dakikasını bunu ayırdığınız zaman e, tabii ilk görüntüde çok da zor görünmüyor. yirmi dört saatte kırk beş dakika nedir ki dersiniz ama e, biz sistemli işlerde biraz zorlanan bir grubuz. O nedenle ilk üç beş gün keyifli geçer. Bir de hastalığınız varsa veya başka bir şikayet, o da geçtiği için e, doktor ne derse desin zaten zaman zaman o doluyor bu doluyor diyoruz biz. Ama e, bu sistemi hiç bozmazsanız bütün kas ve dolaşım sistemi bunun üzerine kurulu olduğu için, eklemler bunun için üzerine kurulu olduğu için sizde hiç hastalık belirtisi olmaz.
Hı hı.
Hasta olmazsınız yani.
Evet.
Bunu net olarak söylüyorum. Bir de vücudumuzun ihtiyacı olan suyu almak zorundasınız. Bunu çay içtim, kahve içtim, pastırma yedim de olmaz. Bunu siz günde on on iki bardak suyunuzu içmeniz gerekir. Tebrik ederim. Bunlar olmazsa olmaz.
Doğru gibi.
Bundan sonra hala sıkıntınız varsa tamam, sağlıklı beslenmeye geçelim. İnanın bunları yaptığınız zaman sizin öyle çok da e, diyetlere uymanıza gerek yok. Zaten diyet kelimesi de doğru değil. E, periyodik veya zamanı sınırlı beslenme çeşidi olmaz. Ya o programı ömür boyu yapacaksınız e, ya da yapacaksınız.
Doğru.
Bunun başka yolu yok. Eğer size diyetisyeniniz veya beslenme uzmanınız şu şekilde bir program yapmışsa e, anlayın ki siz o şekildeki programı ömür boyu yapacaksınız aslında.
Tabii.
Neden? Neden? Çünkü bütün tedaviye veya diyete zorunlu durumlar aslında genetiğin e, den, genetikten kaynaklanan ortam oluşmasıyla olur.
Hı hı.
Mesela şişmansınız, size bir diyet önerildi. Siz bu diyeti yaptınız, elli kilo verdiniz. Ama aynı geniniz duruyor.
Ya.
Siz diyeti bıraktığınız zaman o elli kiloyu almaya başlarsınız.
Doğru.
Bakın hep söylüyorum. Hastalığınız varsa genetiğiniz var demektir. Ortam oluştuğu zaman hastalık ortaya çıkar. Doktor ortamı yok eder, sizi toparlar ama aynı genetikte, aynı ortamda yine olursunuz. O yüzden şu tedavi oldum, tekrarladı demek doğru bir yaklaşım değildir.
Hı. Evet.
Siz gen tedavisi olmadığınız sürece hastalık tekrarlar.
Hı.
Aynı ortama girmeyin. Aynı ortama girmemenin tek yolu yürümektir. Yürümek, koşun demiyorum, yürüyün. Koşmak insan için değil ama yürümek insan için.
Doğru.
Yürüdüğünüz zaman, tempolu yürüdüğünüz zaman bir veya iki kere dinlenme hakkınız var. Öyle vitrin gezer gibi yürümeyi demiyorum.
Hı.
Spor ayakkabınızı giyeceksiniz.
Hı.
Eşofmanınızı giyeceksiniz.
Disiplinli.
Ve siz ve siz o işe efor harcayacaksınız. Yani belki de tırnak içerisinde sıkılacaksınız. Ama o işi yapmak durumundasınız. Eğer iki hafta, aslında bütün bağımlılıklar yirmi yirmi birinci günde düzelmeye başlar. Bütün bağımlılıklar, bakın bu cümle önemli. Alışkanlıklar da böyledir. Tersi de doğrudur. Hiçbir şeye alışmış değilsen yirmi yirmi bir gün onu yaparsan alışkanlık haline gelir. O yüzden ilk sıkıntımız o ilk yirmi günde olacaktır.
Doğru.
Ondan sonra zaten sistem sizi alıp götürecektir. Burada sigara alışkanlığı, alkol alışkanlığından da kurtulmanın kuralları yirmi yirmi birdir. Bunu unutmamakta fayda var.
Doğru.
İlk yirmi günde sıkarsanız dişinizi e, o bağımlılıklardan da kurtuluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yemek bağımlılığı da öyledir. Ha, yardımcı sistemler var mı? Var. Mesela biyorezonans diye bir sistem var şu anda. Ee, biz de uyguluyoruz hastalarımıza yardımcı. Bazı dürtülerinizi yok ediyor. İşte ben karbonhidrat yiyeyim, akşam gece buzdolabını açayım, pasta var mı bakayım.
Hı.
O dürtülerden sizi çıkarıyor. Ama sizin yürümeniz sağlıklıysa sizin hiçbir cihaza ihtiyacınız yok. Bakın varis çorabına da ihtiyacınız yok. Biyorezonansa da ihtiyacınız yok. M R'a da ihtiyacınız yok. Ameliyata da ihtiyacınız yok.
Bu kadar basit bir şey ha bu hocam.
Bu kadar basit ama sistemli. Siz günde kırk kırk beş dakika yürüyün.
Eğer bir hastalığınız olursa tamam ben tedavi edeceğim ama olmayacak. Anlatabildim mi? Yani bu kadar basit aslında sistem. Ve diyete de ihtiyacınız olmayacak. Sizin e, çünkü ruh sağlığınız da düzelecek. Yalnızca beden sağlığınız değil, yürümek, spor aynı zamanda ruh sağlığı, ruh sağlığını da düzelteceği için sizin ruhsal nedenlerde buna hedonik açlık denir.
Çok iyi geliyor hocam. Evet.
Yani ruhsal nedenlerle habire bir şey yeme ihtiyacı. Buna hedonik açlık denir işte.
Hı hı.
Bunu aslında psikiyatristler düzeltiyorlar bu dürtüyü. Ee, işte ona da ihtiyacınız olmayacaktır. E, hayatınız çok güzel geçecektir. Su ve yürüyüş. Bir şey yok. Ha sonuçta şu anda hastaysanız e, bundan kurtulmak isterseniz size bir diyet, bir beslenme şekli önerilecek ama unutmayın bunu hayatınızın her dönemi yapmanız gerekecek.
Doğru. Doğru.